Arkadaşlar merhaba. Yurt dışı borsalarda hisse senedi ve E T F alıp satıyorum veya ben de yatırım yapmayı düşünüyorum. Ancak kazanç vergilerini hesabını nasıl yapacağımı bilemediğimden cesaret edemiyorum diyorsanız bu videoyu izleyin. Excel tablomu dört sayfadan ibaret. Birinci sayfada verileri girdiğimiz bölüm var. İkinci sayfada şu şekilde şu anda boş gözüküyor. Verilerin işlendiği sayfa. Üçüncü sayfada vergilerin hesaplandığı sayfa. Buralara da veriler otomatik geliyorlar. Biraz sonra hepsini inceleyeceğiz. Dördüncü sayfamızda internetten verileri çektiğimiz sayfamız. Gelin hep birlikte tekrar en baştan incelemeye başlayalım arkadaşlar. Son sayfadan anlatmaya başlayalım. Burada gördüğünüz gibi en çok işlem gören A B D E T F'leri, yanında döviz kurları, onun yanında da üretici fiyat endeksi ve değişim oranı var. Bunları internetten çekiyoruz. Yukarıdaki şeritten veriye giriyoruz. Tümünü yenile dediğimiz zaman bu üç tane tabloyu otomatik güncelliyoruz. Eğer şuradaki E T F'lerin haricinde farklı bir hisse senedi veya E T F'imiz varsa onları manuel olarak buraya giriyoruz. İlk sütunumuzda işlem yaptığımız güne ait tarihi giriyoruz. İkincisinde alış veya satışımızı giriyoruz. Üçüncüsüne kodumuzu giriyoruz. Dördüncüsünde ise alış veya satış fiyatımız neyse onu giriyoruz. Beşincisine de miktarımızı giriyoruz. Buradaki G sütununda ise gösterge niteliğindeki Merkez Bankası dolar alış kurunu giriyoruz. Diğer I sütunumuzda ise yurt içi üretici fiyat endeksi ve değişim oranının verisini giriyoruz. İsterseniz bir tane örnek giriş yapalım. Bugünün tarihini giriyoruz. Alış işlemini girdik. B E T F'ini seçtik. Onu giriyoruz buraya. Yan tarafta alış veya satış fiyatı yüz elli beş liradan aldığımızı varsayalım. yedi tane aldık. Dolar alış kurumuzu gireceğiz şimdi. Şubat'ın yirmi sekizi bugün. Bir gün öncesini giriyorduk. Evet, alış kurumuzu kopyaladık. Hücreye yapıştırdık. Üfe endeksini gireceğiz. Bunu ister dördüncü sayfadan kopyalayabiliriz veya sitesine gidip oradan da alabiliriz. Şu anda Şubat ayındayız. Bir ay öncesinin Ocak ayı iki bin yirmi dördün, onu da kopyalıyoruz buradan. Onu da bu şekilde girdik. Evet, alışımızın işlenme şekli bu şekilde. Yenile dediğimiz zaman burada kodunu görüyoruz. İşlenmiş vaziyette. Şimdi bir de bunun satışını yapalım. Aynı gün satıldığını varsayalım. Aynı tarihi tekrar giriyoruz buraya. Satış.
Aynı hisse senedi yüz elli dokuz liradan da sattığımızı varsayalım. dört tanesini satalım. Dolar kuru aynı gün olduğu için gene aynısını giriyoruz. Endeks gene aynı. Yenile dediğimiz zaman evet, satışımız burada hemen göründü. Buradaki veri girişimiz de bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci sayfayı inceleyeceğiz. Ancak ikinci sayfaya geçmeden önce birinci sayfada ne yaptığımıza tekrar bir göz atalım isterseniz. Burada verileri girmiştik. Diğer sayfalarda bir daha veri girmemize gerek kalmadı çünkü. Şimdi burada bir tane S and P fonunu, E T F'ini inceleyelim isterseniz. iki bin on dokuzdan itibaren bakın alış yapılmış. iki bin yirmide alınmış, satılmış. Ondan sonra tekrar yirmi birde alınmış, yirmi birde tekrar satılmış. iki bin yirmi ikide tekrar alınmış. Şimdi bunları ikinci sayfada ayrışmış vaziyette göreceğiz. İsterseniz oraya geçip bir inceleyelim. Bakın boş sayfa şurası. S and P'yi inceleyeceğiz. Açtık şimdi. Gördüğünüz gibi burada veriler geldi. Otomatik geliyor. Öbür sayfada girmiştik onları. Buradakiler alınan miktarlar. Kaç defa işlem yapıldı? Bu sağ tarafta satılan miktarlar kaç defa işlem yapıldı? Alış tarihleri, oradakiler girdiklerimiz, alış fiyatımız, girdiklerimiz, miktarlarımız aynı şekilde. O zamanki dolar kuru bir gün öncenin işlemiştik. Onlar burada. Bir ay öncesine ait üfe endeksi burada. Satış yaptığımız zaman FIFO yöntemi uygulanıyor. FIFO yöntemi dediğimiz zaman ilk aldığımız miktarlardan itibaren satmaya başlıyoruz. Örneğin bir, birinci satışımızda on altı tane satmışız. iki bin yirmi yılında on altı tane satışımız ilk aldığımızdan itibaren satılıyor. Bakın şu birinci alışta on üç tane almışız. on üç tanesi buradan satılmış. on altıya tamamlamak için üç taneyi de ikinci alıştan satmışız. Yani şu bir nolu sütunun toplamı şuradaki bir nolu satırın toplamına eşit olması gerekiyor. İkinci satışımızda bakın gene on altı tane satılmış. Burada ikinci sütuna bakıyoruz. Burada kalan ikinci satıştan kalan altı taneyi buradan almışız. Sonra on tane de buradan almışız. Yani toplam on altı yapmış. Sattığımız miktara göre burası da sağa doğru kayacak, eksilecek. Şimdi bu tarafa geldik. Bakın şu anda burada bir şey yok. Biz burada neyi incelemek istiyoruz? Bir satış yapmışız. Bu satışta diyelim ki bu birinci satışı biz incelemek istiyoruz. Buraya geliyoruz. Biri seçtik. O biri seçtiğimiz zaman iki partiden satılan döküm buraya çıkıyor. Satışımız da burada.
Şimdi bunları girdikten sonra burada başka bir işlem yapmıyoruz. Üçüncü sayfaya vergi hesabına geçeceğiz. Umarım burada anlaşılmayan bir şey yoktur. Şu ortaya baktığımız zaman burası tamamen e, dolar endeksli veriler. Biz vergiyi hesap ederken T L olarak hesap etmemiz gerekiyor. Çünkü burayı hep T L'ye dönüştürüyoruz dikkat ettiyseniz formüller vasıtasıyla. Şimdi mesela şurası günlük fiyat. Dedik ya veri indiriyoruz. O indirdiğimiz verileri de günlük fiyatı buradan görüyoruz. Şu ortalama maliyet dediği, tekrar birinci sayfaya gelelim isterseniz. Bakın burada değişik zamanlarda değişik miktarlarda almışız, satmışız. Ortalama maliyet hesap ediyor. Ağırlıklı ortalamamız FIFO yöntemine göre onu buraya otomatik atmış. dört yüz yirmi dokuz otuz yedi görüyorsunuz. Mevcut miktar on altı. Bakın elimizde kalan bunlar. Bir tanesi diğer alıştan kalmış, toplam on altı tane. Maliyet tutarımız dediğimizde ortalama maliyette elimizdeki mevcudun çarpımı, güncel tutarımız dediği de günlük fiyatla elimizdeki miktarın çarpımı. Şimdi bundan bunu çıkardığımız zaman mevcut dolar olarak kar zarar bu şekilde gözüküyor. Yüzdemiz de bu şekilde. Önce bir hatırlatmayla başlayalım isterseniz. Bu işlemlerin yasal bir geçerliliği yoktur. Aracı kurumların farklı komisyon oranları mevcut olup buradaki hesaplamayla farklılık gösterir. İşlemlere komisyon oranı dahil değildir. Kazançların hesaplanması ve bildirimi tamamen yatırımcının sorumluluğundadır. Bu paylaşım bilgi ve eğitim amaçlı yapılmıştır. Excel'deki formüller Office iki bin yirmi bir ortamında hazırlandığı için üç yüz altmış beş ve iki bin yirmi bir öncesi versiyonlarda hata verebilir. Şu anda boş olan vergilendirme sayfasındayız. Burası üç bölümden oluşuyor. E, verilerin olduğu bölüm, satış ve vergilerin hesaplandığı bölümden oluşuyor. Şimdi tekrar ikinci sayfaya dönüyoruz buradan. Burada satış bölümünü inceliyoruz. Dikkat ederseniz dört tane satışımız var burada. Bu satışlar yalnız farklı yıllara ait. Bakın iki bin yılına ait olan var, iki bin yirmi bir, yirmi üç, yirmi dört. Bunların vergilerinin farklı zamanda verilmesi gerekiyor. Yani iki bin yılınınkini hesap edip iki bin yirmi bir yılında yirmi birinkini yirmi ikide, yirmi üçünkini yirmi dörtte program eğitim amaçlı olduğu için buradaki farklı yıllara ait olan satışları sanki hepsi iki bin yirmi üç yılında yapılmış gibi incelemeye çalışalım. Sırasıyla birinciden başlayalım. Buraya geliyoruz. Biri seçiyoruz. Gördüğünüz gibi buraya dökümü çıkıyor. Şimdi vergi sayfasına gidiyoruz. Şu anda birinci sayfada girmiş olduğumuz verilerin hepsi bu şekilde. Verilerimiz şu anda sayfamızda. Bir nolu satıştan on altı adet belirlemiştik. Kasım iki bin yirmi tarihli bir nolu satıştan on altı tanesi satılmıştı biliyorsunuz. on üç tanesi Ocak iki bin on dokuzdan, üç tanesi de Temmuz iki bin on dokuzdan karşılanmıştı. Tarihlerine göre gerçek zamanlı veriler. Sayfada endekslemenin yapılabilmesi için kriterimiz neydi? Üfe artış oranının yüzde on ve üzerinde olması şartı vardı. Yani buradaki değişim oranı ikisi de yüzde onun üzerinde.
Birisi yirmi altı, birisi on altı. O halde hesaplamayı üfe değişim güncel değerine göre yapmamız gerekiyor. Burada kazancımızı nasıl hesaplıyoruz? Satış tutarımızdan üfe değişim güncel değerini çıkarıyoruz ve sonucu bu şekilde elde ediyoruz. Bir nolu satıştan elde ettiğimiz kazancın toplamı bu şekilde arkadaşlar. Şimdi gelelim vergilendirme hesabına. Burada bir yanlışlık var. Yanlışlık nereden kaynaklanıyor? Biz iki bin yirmi yılında satmışız. Buradaki vergilendirme hesabı, yani vergi matrahı oranı iki bin yirmi üçe göre. Yani normalde biz bunu iki bin yirmi yılına, yılının matrahına göre hesap etmemiz gerekiyor. Ama biz burada örnek olsun diye buradaki satışların hepsini sanki iki bin yirmi üç yılında yapılmış gibi varsaydık. Şimdi sayfamızı yana kaydırıyoruz. Kazanç miktarımızı görmüştük burada. Onu kopyalıyoruz. Şuradaki tabloya yapıştırıyoruz. Bu birinci kazancımız. Burada dikkat edeceğimiz farklı şeyler var. Onu da söyleyelim arkadaşlar. Bakın vergi oranını iki bin yirmi üç yılınınkini hesap ediyoruz. Şuradaki tabloda her yıla ait vergi matrah oranı değişiyor. Biz şu anda iki bin yirmi üçü hesapladığımız için onu buraya bu şekilde yapıştırdık. Eğer iki bin yirmi dört olacaksa şuradaki tabloyu buraya yapıştırmamız gerekir. İkinci bir şurada yüzde onluk, bu ne anlama geliyor? Şuradaki üfe değişim oranı biliyorsunuz yüzde ondu. Yani eğer bunda bir değişiklik olursa ki yüzde sekiz oldu veya yüzde on ikiye çıktı. Buradaki oranın miktarını değiştirmek için buraya on iki girersek buradaki değişim hesaplaması on ikiye göre olur. Buradan tekrar ikinci sayfamıza gelelim. Birinci satışı işledik. İkinci satışımıza gelelim. Evet, bunun verileri de bu şekilde. Şimdi vergi sayfamızda onları da göreceğiz. Onun hesaplaması da bu şekilde. Bakın üfe değişim oranı birisinde yüzde yetmişmiş, ikincisinde de yüzde altmış sekizmiş. Tabi burada da bakın iki parçalı bir satış var. Tek satışın iki parçalı alışından kaynaklanıyor. Yine bu şekilde demin işlediğimiz gibi sütunun altında kazancımızı görüyoruz. Evet, bunu da kopyalıyoruz. İkinci satışımız olarak işliyoruz buraya. Üçüncü satışımıza gelelim. üç dedik. üç parçalı satış yapılmış. Burada gördüğünüz gibi üç numaralı satışta vergi sayfamıza geliyoruz. Bakın burada veriler görünüyor. Burada farklı bir sonuçla karşılaştık. Bunun sebebi nedir? Satış yaptığımız zaman Mayıs iki bin yirmi üçte üfe endeksi iki bin yüz altmış dörtmüş. Dolar on dokuz lira elli altı kuruşmuş. Bakın aldığımız tarihteki dolar kuruna bakın. beş doksan yedi, sekiz otuz beş, on beş elli altı. Üfe endeksi neymiş? dört yüz altmış iki, altı yüz kırk bir, bin dört yüz yirmi üç. Değişim oranı yüzde üç yüz altmış sekiz, iki yüz otuz yedi, elli iki. Yani E, buradaki mecburen yüzde onun üzerinde olduğu için üfe değişim güncel değerini kullanmamız gerekiyor. Eğer yüzde onun altında olmuş olsaydı ne yapacaktık? Bu satış tutarından alış tutarını çıkaracaktık. Bu şekilde olunca değer kaybımızı görüyorsunuz. Bunların toplamı da bu şekilde. Bunu da aynı şekilde kopyalıyoruz.
Tablomuza yapıştırdık. Üçüncü satışımız da bitti. Geldik dördüncü satışımıza. Son satışımız bu da. Evet, bunun verilerini de gördük. Onlar da buraya düştü. Evet, burada da bir kazanç oranımız var. Gene aynı şekilde bunu da kopyalıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Evet. Şimdi buraya işlediğimiz dört tane satışımız vardı. Aslında neydi bunlar? Farklı yıllara ait olan satışlardı. Ama işleyişi görebilmek için biz ne yaptık? Hepsini sanki iki bin yirmi üç yılında işlem yapılmış gibi hepsini buraya işledik. Eğer aynı hesap dönemine ait işlemlerden zarar kar varsa birbirinden mahsup edebiliyoruz biliyorsunuz. Yani buradaki zararı karlarımızdan düştük. Toplam kazancımız neymiş? on altı bin yedi yüz lira. Onun da iki bin yirmi üç yılına ait olan vergi tutarı bu şekilde. Biliyorsunuz birinci tablomuzda üç tane örnek E T F'imiz vardı. Örneğin iki bin yirmi üç yılına ait olan satışlarını bu yolla sonuçlandırabilirsiniz. Bu kazanç oranından düşebileceğiniz kalemler de mevcut arkadaşlar. Bu hususta gerekli araştırma yapıp fikir edinebilirsiniz. Bir de temettü oranı ile ilgili bir bilgi verelim isterseniz. Tamamen örnek olarak burada yazılmış. Diyelim ki doksan bir dolar temettü aldınız. Onu dolar kuruyla çarpıyorsunuz. Miktar belli. Bulunduğunuz yıla ait o yılın, e, vergi oranına göre miktarını görebiliyorsunuz. Bu temettü kazancının bir oranı var. Temettü gelirleri toplamı bulunan yıl için belirlenen tutarın mesela iki bin yirmi üç yılı için sekiz bin dört yüz lira üzerinde, e, ise beyana tabiymiş. Yani bu yıllara göre değişiyor. Her yıl farklılık gösteriyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bilgilendirme faydalı olmuştur. Excel tablosuna videonun açıklamalar bölümünden ulaşabilirsiniz. Hesaplama veya farklı fikirler konusunda açıklamalar bölümüne düşüncelerinizi yazabilirsiniz arkadaşlar.